Konuşacağım bu gece.
Kıyafetin çok güzelmiş.
Sen de hiç fena değilsin.
Çınar Bey, ben müsaadenizi istesem.
Daha yeni gelmiştiniz.
Evden aradılar, küçük kız çocuk hastalanmış, ayrılmam gerekiyor.
Geçmiş olsun.
Müsaadenizle.
Canlardan biri ayrılıyor, canlardan biri ayrılıyor.
Hedef Canan Ayvacı.
Sana daha önce çok zeki olduğunu söylemiş miydim? Çok zekisin be.
Bu söylediğin şey imkansız.
Beni kırmak isteyeceğinizi düşünmüyorum Sayın Müsteşar.
Bütün kariyerimi, hatta ailemi tehlikeye atmaya niyetim yok.
Bir şey içer misiniz?
Meyve suyu lütfen.
Tabii.
Teşekkürler. Başlıyoruz.
Hallediyorum ben.
Buyurun. Meyve suyunuz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok affedersiniz, bir bakabilir misiniz? Şöminenin oradan geliyorum. Üç kişi servis bekliyor. Lütfen biraz daha hızlı olabilir.
Anladım, tamam. Ben gerekeni konuşacağım.
Bana bak, sakın bunu içme.
Nasıl? Yani çünkü ben mahcup olacağım. Anlatabiliyor muyum?
Evet, içme diyorum sana.
Ne diyorsunuz beyefendi? Ya rahat bırakır mısınız beni? Rahat!
Yani.
Ambulans çağırın çabuk! Kalp krizi geçiriyor. Çabuk çabuk!
Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın.
Açılın bir hava alsın ya.
Hikmet Bey neler oluyor?
Önemli bir şey yok Nevra Hanım. Hanımefendi fenalaştı, kalp krizi geçiriyor galiba. Hadi çabuk, geliyor mu ambulans?
Tamam, ambulans çağrıldı. Merak etmeyin.
Dur! Dokunmayın. Dokunmayın, ambulans gelsin.
İşte bu gördüğünüz beni üzmenin bedeli Sayın Müsteşarım.
Yardım edebilecek biri yok mu? Nesi var?
Kalp krizi gibi görünüyor değil mi? Ne kadar gerçekçi.
Sen mi yaptın?
Dedim ya, kalp krizi. Canan Hanım kendine çok iyi bakmadı son zamanlarda. Bir de beni biraz üzmüştü. Vicdan yaptı galiba.
Şu işi bir daha konuşalım.
Çok sevinirim.
Tamam lütfen rahatsız olmayın. Buyurun, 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 buyurun lütfen. Tamam. Devran, tamam hallediyorlar.
Ambulans geliyor, merak etmeyin.
Hadi. Tamam buyurun, lütfen rahatsız olmayın. Buyurun.
Ne oluyor burada ya?
Bir şey oldu yok Ayşegül Hanım. Hanımefendi ufak bir kalp krizi geçirdi.
Pardon. Bir bakar mısınız?
Buyurun.
Aslında içkileri...
Ay kusura bakmayın, oluyor böyle şeyler işte. Neyse ki endişe edecek bir şey yok. Sağlık görevlileri hemen müdahale ettiler. Ay, hiç endişelenmeye yok, geçti artık. Umarım geçti yani.
Senin şu babaannen de kıyamet kopsa endişelenecek bir şey yok diyecek ha.
Aa, buzlar kraliçesidir o. Dünya yansa umurunda olmaz.
Keşke ben de onun kadar biraz gamsız olsaymışım.